Efsanenin ismi yaşatılıyor. Fenerbahçe Spor Kulübü Düzce Şubesi, efsane golcü Lefter Küçükandonyadis'in adını Düzce'de yaşatıyor. Lefter'in adını taşıyan beşinci kütüphane Musababa Ortaokulu'nda açıldı. Lefter Küçükandonyadis'in isminin verildiği kütüphanenin açılışına Fenerbahçe Spor Kulübü Genel Sekreteri Sevil Zeynep Becan, efsane futbolcu Lefter Küçükandonyadis'in torunu Özlem Katmer, Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Can Bartu'nun eşi Güler Bartu, Fenerbahçe Kulübü Dernekler Sorumlusu Murat Boyraz, İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya, İl Milli Eğitim Şube Müdürü İsmail Atay, Düzcespor ikinci Başkanı Zekeriya Korkmaz, Fenerbahçe Spor Kulübü Düzce Şube Başkanı Selahattin Kudu ve yönetim kurulu üyeleriyle çok sayıda davetli katıldı. Fenerbahçe Spor Kulübü Düzce Şubesi beşinci Kütüphanesini Musababa İlköğretim Okulu'nda hayata geçirdi. Şube Başkanı Selahattin Kudu, Okul Müdürü İsmail Tetik, Lefter Küçükandonyadis'in torunu Özlem Katmer, Can Bartu'nun eşi Güler Bartu ve Fenerbahçe Spor Kulübü Genel Sekreteri Sevil Zeynep Becan kısa bir konuşma yaptılar.
Törenimize hepiniz hoş geldiniz. Alay komutanımı unuttum. Alay komutanımız da aramızda. Kendisine teşekkür ediyoruz her şey unuttuğumuz için. <laughs> Doğru söylüyorsun. Yazmış bak, sıraya girmişiz. İnşallah bu kütüphane açılışlarımız bundan sonra da devam edecek. Ben bugünkü kütüphane açılışımızın hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Dolayı çok teşekkür ediyorum ailem adına, anneannem, teyzem. Çok teşekkürlerimi iletmemi, selamlarımı iletmemi söylediler. Ee, bizi çok gururlandırdı, çok onurlandırdı. Ee, İnşallah kütüphanemiz hayırlı olur herkese. Teşekkür ediyorum.
Herkes hoş geldi. Hoş geldiniz hepiniz. Ee, taraftarlarımız, derneklerimiz, e, efsanelerimize ve değerlerimize e, vermiş olduğu e, bu kütüphanemizin ismiyle, vesilesiyle herkese çok teşekkür ediyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Çok mersi, teşekkürler.
Ve bu hayal gücünü de sizlere en kolay sağlayan kitaplar. Kütüphanenin de çok önemli olduğunu, kitaplara ulaşma noktasında ne kadar önemli olduğunu sağ olsun sevgili Selahattin Bey burada fark etmiş. Beşinciydi değil mi Selahattin Bey? Beşinci kütüphanenin açılışı için burada bulunuyoruz. Çok ulvi bir görev ve bu görevi yaparken de gördüğünüz gibi efsanelerimizin, kulübümüzün efsanelerinin aileleri burada. Onlara da sizlerin huzurunuzda buraya geldikleri için binlerce kez teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından okul kütüphanesinin açılış kurdelesi kesildi. Davetliler hep birlikte kütüphaneyi gezdi.
Keselim.
Ya sen çekmesen de olur ya.
Önce bize bakalım buraya.